Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle LeagueofLegends oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni gelen merkez baskını modunu göstereceğim arkadaşlar. Önceden de olan bir moddu fakat bayağıdır gelmiyordu. Hemen geldi. Hemen oynaya basıyoruz ve merkez baskını seçiyoruz. Kapalı seçim sadece ama banlama var. Şöyle iki farklı koridorumuz var. Orman ve koridor. Ben bu bölümde arkadaşlar orman oynayacağım. O yüzden ormanı birinci seçiyorum ve karşılaşma araya basıyorum. Daha detaylı bilgiyi oyun içinde vereceğim. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şampiyon seçimimize geldik. Gördüğünüz üzere ilk curcuna Urf kapışması arkadaşlar. Bu oyun modunda hemen şöyle şampiyonumuzu belirtelim. Bu oyun modunda arkadaşlar curcuna mantığı var. Bu curcuna mantığı nasıl işliyor? Bu şekilde arkadaşlar değişik değişik yarışmalar oluyor oyun içinde. Oyunun uzamasına göre değişiyor sayısı. Fakat siz bir anda kaybederken bir anda kazanıyor olabiliyorsunuz. Bir anda kazanırken bir anda kaybedebiliyorsunuz. Yani oyunun dengesini değiştiren bir şey yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Urf kapışması diyor ilk curcuna olarak. Yani herkes 6 level'a ulaştığı zaman şöyle hemen şampiyonumuzu kilitleyelim. Master Yi oynayacağım bu arada. Bu oyun modunda güçlü karakterlerden birisi Master Yi. Urf kapışması belli bir süre içerisinde biz bir çember alıyor. 6 level'ız ve takımca Urf dahilinde, yani bekleme süremiz olmadan kapışacağız. Bakalım nasıl olacak. Değişik değişik curcunalar da var. Bunu zaten oyun içinde göreceksiniz. Hemen oyun içine geçelim. Arkadaşlar şöyle de bir dipnot söyleyeyim. Bu oyun modu ile birlikte yeni Jungle Hero'su Leia markete eklenmiş olacak. Siz de marketten Leia'yı satın alıp bu oyun modunda veya farklı oyun modlarında o Leia'yı oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Hemen şuradan bu oyun moduna özel jungle item'ımızı alalım. Arkadaşlar bu oyun moduna özel bir sürü item var. Yani mesela burada kaldırılan Shojin'in mızrağı da bulunuyor. Şöyle şurada gelelim. Bu oyun modunda arkadaşlar iki jungle olacağız. Çünkü maalesef buradaki şeyler, jungle'lar, canavarlar güçlü oluyor. Maalesef değil yani bu oyunun modu. Çok eğlenceli bir şey hatta. İki jungle'ız. XP'si bölünüyor hayvanların, canavarların. Bu şekilde hızlıca kasılabileceğiz. Gördüğünüz üzere Doran'ın yüzüğü, Doran'ın kalkanı ve Doran'ın kılıcı değişik arkadaşlar. Bu da oyunun güzel yanlarından bir tanesi. Hemen Gromp doğacak. Gromp'u bir keselim.
İki kişi döneceğiz jungle oyun başında. Gördüğünüz üzere şuradan önce jungle item alacağım. Sonra mahvolmuş. Ardından da Shojin'in mızrağını alacağım. Ve çok güzel şeyler izleyeceğiz. Yani çok kolay olacak yani Master Yi ile. Videodan önce bir iki el attım arkadaşlar. Modu unutmuştum bayağı hatta. Modu tekrardan hatırlamak için bir iki tane maç attım ve Master'la attım o maçları da. Güzel, eğlenceli şeyler çıkıyor. Şu da arkadaşlar bizim gözcümüz. Hani başkaları girdiği zaman bizim jungle'ımıza onlara saldıran bir gözcü. Şöyle hemen çarpla keselim şunları da. Hızlıca gidelim. Şunu da keselim. Hemen kuşlarımızı da bir keselim. Burada arkadaşlar iki lane var bu arada. Hani bot ve mid olmak üzere iki tane lane'imiz var. Abi gel şuraya ya. Gank gitti. Bizimki gank gitti, kestik. Ve gidelim. O üstte red var arkadaşlar. Şurada da mavi var. Güçlü mavi. Hızlıca şey yapalım. Toparlayalım. Arkadaşlar bu arada ismim şu yani Smurf hesabı kasıyorum. Arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında oyun linkim var. Oradan kopyala yapıştır yaparak ekleyebilirsiniz beni. Hemen bir şey yapalım. Son vuruş attık birazcık ama. Şurada bir bekleyelim. Tamam, Yampiri'yi keselim buradaki. Yampiri'yi keselim. Çarpım var hemen. Bir çarpla bir girişeyim. 4-1 şu an takım skoru gayet iyi. Şurada bir eleman var. Çarp yok. Çarp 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 at çarp at çarp at. Tamam, güzel güzel. Saldırmadık. Hemen bir fight'a girelim burada. Güzel. Orada EQ attı. Çok iyi çok iyi. O Shaco'nun kuklası bizi kurtardı. Curcuna geliyor arkadaşlar. Curcuna geliyor. O yüzden base atacağım. Curcuna geldiği için arkadaşlar base atacağım. Item almam lazım Curcuna'da daha güzel oyun oynamak için. Tamam, base attım arkadaşlar buradan. Şöyle. Şu itemları aldım. Ultim de açık zaten. Güzel bir şekilde oynayacağız. Hemen ilk curcunamız gelsin. Bu oyun modunda böyle curcunalar var gördüğünüz üzere. Böyle bir çerçevenin içerisindeyiz. Şimdi 5 ve 5 kapışacağız.
Sett'in W'sunu yemememiz lazım. Bizden bir kişi GG oldu. A GG olmamış. İlk asisti alırsam ilk Lee'sini kestim. Şurada kaçacağım. Ah, kestim, güzel. Bizimkiler kesebilecek mi acaba? Şu an 1v3 atıyor Shaco. 1v3 alabilecek mi? Evet. Aldı bir kişiyi. Shaco'nun kesmesi lazım şu anda arkadaşlar. Bu arada hiçbir şey yapmasanız bile canınız gidiyor bu modda. Ve Shaco kazandı. İlk maçı kazandı. 3'te bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki maça geldik. Hemen şimdi Shaco'nun tek yememesi lazım. Tamam, güzel. Hemen buradan Rumble'ı da kestik. Yasuo'yu da kestik. Hemen diğer son iki kişiyi de güzelce kestik arkadaşlar ve kazandık. 3'te bitiyordu. 3 maç atıyoruz yani. İkisini biz kazandığımız için biz kazanmış sayıldık. Şimdi ilk item olarak şunu çıkacağım. Şuradan şunu keselim. Hatta ultili doğdum ben direkt. O yüzden hızlıca jungle dönebiliyoruz. Hızlıca arkadaşlar şunları bir toplayalım. Ayı gibi de kalkanımız var. Curcuna'yı kazandığımız için de ödül olarak bize bu kalkanı verdi. 3 dakika boyunca kuvvetli bir kalkanımız olacak. Bu bizim TF'lerde gerçekten çok işimize yarayacaktır. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağı kısımdan video like atabilirsiniz. Like attığınız takdirde böyle videoların devamı gelecek. Hemen şuradan bir gidelim bakalım. Yardım gerek. Korkmuyoruz dodge'layayım. Aa, nasıl ölmedi ya? Neyse. Mahvolmuş aldım. Mahvolmuş almasam mı? Mahvolmuş alalım arkadaşlar ilk olarak. Şuradan bir şunu alayım. TF'lerde daha çok işimize yarayacak mahvolmuş. Şu da item'da %50 saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı gerçekten çok işimize yarayacak. İkinci Curcuna tam olarak ne zaman olacak bilmiyorum. O zamana kadar inşallah jungle item'ını çıkarız. Bizim takım şu anda iyi gibi. Shaco'muz bayağı iyi. Hatta Shaco'muz tokatlıyor milleti. Hemen şu Yampi'yi bir keselim. Acaba ikinci Curcuna'mız nasıl olacak? Şöyle hemen şuradan keseyim. Şuna ben bir mahvolmuş atayım. Yavaşlasın.
Bakalım. Evet, Shaco yanıyor arkadaşlar. Bu yanma mantığı da şu şekilde işliyor. Gördüğünüz üzere 6-0-10 Shaco. Bayağı bir combo seriye bağladığınız zaman yanmaya başlıyorsunuz. Vuruşlarınız fazladan yakma hasarı veriyor. Bu da gerçekten TF'lerde işinize yarayan bir özellik. Ama buraya kadar yediğiniz zaman gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen şunları salalım. Evet, seti de bir dive atalım sete de. Akali'ye devam etmeye gerek yok bence. Edelim. Kestik. 5-2-10'um şu an. Ben de eğer biraz daha ölmezsem yanabilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle jungle item'ını hala alamıyoruz. Lan ben niye kule altı girdim? Evet, arabayı it, saldır, savun. Bu curcunamız arkadaşlar bot veya midde bir adet araba olacak. Biz arabanın yanında olduğumuz zaman araba ileriye doğru gidecek. Bu sayede kuleleri yıkabileceğiz. İlk kuleyi yıkan arkadaşlar curcunanın kazananı olacak. Bakalım şöyle. Bu şeyde de güzel ödüller bekliyorum bakalım. İnşallah kazanırız ve güzel bir ödül alırız. Hemen bizim şeyimiz neredeymiş? Bizim şeyimiz botta. Bizim arabamız botta. Hemen bota inip arabamızın yanında durmamız lazım. Şöyle hızlıca duralım. İlk kuleye ulaşan araba kazanıyor arkadaşlar. Orada onlar kapışırken biz kimseyle kapışmadan arabayı ittiriyoruz. Bu çok iyi bir şey. Bizim şuradaki üstteki bardan da kimin önde olduğunu görüyorsunuz. Bizim arabamız daha önde şu anda. Aa, ne yaptık? Kendi arabamızı geri attık arkadaşlar. Ben arabanın yanında duracağım. Sonra buradan ona bir dive. Dive atalım arkadaşlar. Bizim arabamız kazandı gördüğünüz üzere. Bize Kral Poro verdi arkadaşlar. Kral Poro da gerçekten çok vuruyor. Base'den daha fazla canı var. Gördüğünüz üzere de ayı gibi item aldım. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Bir kayıtta bir sıkıntı oldu. Kral Poro yakarak kuleleri dehşet derecede hasar veriyor kulelere. Bakalım ne olacak. Kendi kendine can veriyor. O yüzden ölmeme ihtimali de var. Şöyle ben hızlıca toplayayım arkadaşlar killleri ve yanıyoruz şu anda. Hani fazladan yakma hasarımız var şu anda. Ay gibi de saldırı hızımız, can çalmamız falan var. Bu da gayet efsane.
Şöyle ben bir dodge'layayım. Size arkadaşlar bu oyunu kolayca kazanacağız. Bütün curcunaları kazandık zaten neredeyse. Iki curcunayı da kazandık. Gördüğünüz, şimdi göreceksiniz arkadaşlar nasıl hasar vurduğunu. Gördüğünüz gibi böyle bir hasar vuruyor kulelere. Bu da gayet işe yarayan bir hasar. Şimdi şöyle ben seni bir çekeyim. Base'den hasar yiyorum. Evet arkadaşlar, birazcık gaza gelip base'e girdim. Hemen hızlıca toplayalım ve teslim verdiler arkadaşlar. Hemen oyun son ekranımıza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun son ekranımıza geldik. Ben burada Shaco'ya vereceğim. İyi lider veriyorum Shaco'ya. Gerçekten güzel oynadı. Oyunu taşıdı. Orada Urf'ta kaybediyorduk yoksa. Onun sayesinde kazandık. Gördüğünüz üzere 20 level'ım. İsmim şu şekilde arkadaşlar. Siz de beni ekleyerek birlikte oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Sürekli oynuyorum zaten, videosunu çekmesem de LoL bayağı oynuyorum. Gelişmiş detaylardan şöyle hasar grafiğine falan bakalım. Ortalama bir hasar vurmuştu. Zaten item çıkamadım. Hani o Shojin'i çıksaydım gayet iyi hasar vuracaktım. Ve yanında da Guinsoo çıktıktan sonra 5v1 falan atıyorsunuz zaten Master Yi ile. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.